Herkese merhabalar. Üçüncü Göz Tarot'tan umarım iyisinizdir arkadaşlar. Evet, bugün şöyle aklınızdaki kişiyle ilgili zihin ve kalp diyeceğiz. Kalbinde ve zihninde neler olup bitiyor bir görelim. Sonrasında da sizinle ilgili sorulara geçeceğiz. Evet, zihninde ve kalbinde. Tam da şu anda onun zihninde, kalbinde ne var diyeceğiz. Buradan zihnin alanını alıyoruz. Buradan da kalbin. Hazırsak efendim. İlk önce zihinle başlıyoruz. Evet, kalbinde aslında kendinde sakladığı gizli saklı konuları var. Belki de üzücü, yani herkesin üzülmesini istemediğim dedi ve zaten Azize'yi de getirdi. İyi insanları, Aziz ve Azize, iyi insanları üzmek istemiyorum ya da herkes benim iyi olduğumu düşünüyor. Ama aslında ben şu anda bazı olayların içerisindeyim ve kaybettiğim bir şeyi yerine koymaya çalışıyorum. Kadersel bir durum. Belki de bana yakışmayacak ya da hiç bana yakıştırılmayacak hareketlerin içerisindeyim gibi bir açıklaması var. Şu an zihninde bununla ilgili bu sırları ve insanların ona olan bakışını değişmesini istemediğini ve kendince işte geleneksel ve etik olarak, ahlaki olarak bir yönde durduğunu, burasının onun kaderi olduğuna inandığını ama kalbindeki o çarpan O temiz çarpan ama dedi. Yani temiz çarpıyor. Yani ben hani aşktan, sevgiden korkmak istemiyorum veya aşkı, sevgiyi saklamak istemiyorum dedi. Burada aşk için savaşırken sanki bir şeyleri kaybettiğini zihninde şu anda düşünüyor. Bir toyluk yapmış da olabilir. Belki de çok deneyimli ama bu aşkta bir toyluk yapmış duygusal olarak. Çok odaklandığını fakat olmayacak bir bağ durumu olduğunu ve uzak durmak için de çaba gösterdiğini ama bir şekilde içinde hala burayla zihnini meşgul ettiğini söylüyor. Evet, zeki, mükemmel bir iletişimci ve gerçeklerine aslında bağlı bir kişilik fakat düşündükleri yani şu anda onu da aşıyor. Bu yüzden de kendi görüşünü saklıyor, inandığını saklıyor, elindeki diğer şeylere kafa yoruyor diyelim ya da o tarafa doğru düşüncelerde bir böyle aradan bir şeyleri böyle cımbızlar gibi cümleleri cımbızlayarak hani bir şeyleri kanıtlamaya çalışıyor güncel olarak zihninde. Belki de normalde çok doğrucu bir insan ama söz konusu bu duygu olduğunda sanki o işte doğrular için savaşan yanı başka bir hale bürünüyor. Daha yaralı bir hale bürünüyormuş ve belki de patavatsızca bir strateji uyguluyor diyebiliriz. Yani olmayacak bir şey için sanki hızlı bir hale büründürmek istiyor olayları diyebiliriz. Çok odaklanmış ama sanki biraz da kaybetmiş ve kendince buraları evet saklamaya çalıştığını ve hani bunlar herkesi üzer veya işte o üzücü durumdan ben de etkileniyorum, sakladığım için üzülüyorum da diyor olabilir tabii. Peki güncelinde kalbinde ne varmış? Kalbinde Demeter geldi. Koşulsuz bir sevgi ve bu sevgi için kalbinde niyet olan riske girme durumu var. Fakat burada başka insanları korkutmak istemiyor, üzmek istemiyor kısmı kalpte de geldi. Kendisi zaten belki de kırdı, üzdü, döktü ama artık elinden bir şey gelmez ve hani sırtından yaraladı ve şu an dünyasında bakın tılsımların beşlisi, tılsımların beşlisi, Ve dünya kartımız burada. Ve o aşkı da kaybettiğini ve şu anda hani kadersel olarak en azından hani o güce sarılmak veya işte o hani güzelliğe, belki de onunla dakikalarına şükretmek gibi bir şey de söyleyebiliriz. Ya da yaptığı şeyin aslında hani onun dünyasında olmaması gerektiğini ve kılıçların dokuzlusunu ve onlusunu o yüzden sırayla getirdi zaten. Bir şeyleri tersine döndürmüş ve korku yaşamış. Riske girdiği konuyla ilgili onun dünyasında yer almayan bir konu. Yani kalbine hiç girmemeliymiş ya da o konuda hiç risk almamalıymış. Ve yani bu kalbindeki niyetten ötürü de zaten birçok konuda rahatsız olduğunu belirtiyor. Yani burada birazcık sanki ben bunu nasıl yaptım, ben bunu nasıl söyleyeceğim gibi bir sıkıntısı var. Ve oradaki sırlar kalbine yansıma halinde o bilinçaltındaki karmaşayı ve aslında yalancılığı, döngüleri, şaşkınlığı, endişe halini ve güvensizliği yaşıyor. Yani kalp şu anda aslında kabus görüyor diyebiliriz. Ve hissettiği şeyler karşısında her şeyini kaybedebileceğini, özellikle de belki de çok değer verdiği bambaşka bir kişiyi de kaybedebileceğini çok iyi bildiğini görüyoruz. Ve günlük hayatında kalbini belki bu kadar dinlemezken artık kocaman bir evet demek istiyor ama diyemiyor. Öyle de bir durum var. Uzun vadeli hani bir durumun içerisinde olduğunu ve bazı şeylerin bitmesinin belki de tuhaf geldiğini de söylüyor olabilir. Ama kalbi şu anda dediğim gibi hemen sanki böyle bir dürtüyle başka bir şeye atılma halinde. Kökten bir değişim yaşamış ya da yaşıyor ama hala o dürtü içerisinde. Çünkü burada gerçekleştiremediği, sonlandıramadığı bir başlangıç var arkadaşlar. Kalbinde ve zihninde olarak geldi. Peki, şimdi siz bunun neresindesiniz onu bilmiyorum. O yüzden şimdi size geçiyorum. O zaman <clears throat> ilk öncesinde sizinle ilgili şu kartları da aldım fazladan.
Altındaki desteden de aldım da. <laughs> Evet. Şöyle geri bırakayım. Evet ve şimdi sizinle ilgili zihninde ve kalbinde ne durumda? Oraları görelim. Şimdi burası zihninde, burası da kalbinde. Kalbe şöyle bir kelebek koyalım. Zihne de elma koyalım. Ne olur ne olmaz karıştırmayayım. Evet, zihninde ve kalbinde için yine buralardan tek birer kart alalım. Zihninde ve kalbinde. Evet, zihin için size dair olan düşüncelerinde, ona hizmet eden tüm dünyasında, artısında, eksisinde ne var size dair oraları görelim. Yine zihin için şöyle iki tane de buradan alacağım. Şimdi gelelim duygularına. Size dair duygularında, artısında, eksisinde nasıl bir durumda? Evet, size dair olan duygularında Hoppa. Hadi bu kartı koyalım. Evet, yere iki tane kart düştü arkadaşlar. Onları şöyle ortaya bırakacağım. Çünkü ortaya da zaten size dair olan ruh dünyasında ne çıkartacak? Aslında oradan iki kart alacaktım ama yine tabii ki alacağım. Peki. İki tane zaten kendisi getirdi. Buldu. Hazırsak efendim. Şimdi ilk önce düşünceleriyle başlayalım. Kalbi şöyle koyalım. Üzerine kelebeği koyalım. Şu halini böyle kenara alalım. Ve zihinden başlayalım. Kutsal Ruh ve Pegasus. Evet, sizinle bitiremediği, sonlandıramadığı, korumaktan da vazgeçemediği, belki de adım da atamadığı, ikilemlerinin içinde kalan, fakat yine de böyle içinde hani olur ya bir böyle, yani hiçbir şey yapamıyorum. Evet, yani arkamı dönüp gitmem de gerekiyor. Pişmanlıklarım da var ama bir o kadar da özlüyorum. Masumiyetini özlüyorum, geçirilen zamanı özlüyorum. Yaptıklarımdan pişmanım. Senin bana kattığın o romantik ve tutkulu anları özlüyorum. Birbirimize olan o hallerimizi özlüyorum. Belki de çok fazla size duygusunu da geçirememiş arkadaşlar zamanında. Belki de siz ona çok inanıyordunuz ve böyle ne yaşadım ben dediğiniz bir şey yaşadınız. Ama o da aynı şekilde burada bakın tılsımların dörtlüsü, kılıçların ikilisi, kupaların beşlisi, kupaların altılısı ve tılsım yedilisi. Ben diyor nerelere gideyim ya, nerelere gideyim? Kendi ikilemlerim yüzünden, çıkmazlarım yüzünden, pişmanlıklarım yüzünden, o arkamdan gelen işte kısıtlı düşünceler, ben bunu yapamam, ben işte oraya gidemem, ben böyle değilim, ben bu hale gelmemeliyim diye kendine koyduğu bütün bariyerler şu an onun üzerine üzerine yıkılıyor. Çünkü sizinle ilgili yeni bir başlangıç veya hiç sonlanmayan bir başlangıç da yine var. Yine içinde belki de size karşı o koruyuculuğuyla dışarıdan size aktarmak istediği, bir kendini göstermek istediği bir hal var. Belki de çok sert duruyor, siz bittiğini düşünüyorsunuz. Yani hiçbir şey kalmadı diye düşünüyorsunuz ama içi öyle değil. Dışarıdan bir kaya, içeriden Sünger Bob desek yumuşak.
Ve kendince aslında bu duyguları acaba işte tutku mu, acaba özlem mi, işte devam etmeli miyim, etmemeli miyim? Yani bu his, bu düşünce geçer mi, geçmez mi diye de beklemiş ama hiç geçmemiş. Bir sürü belki de mevsim geçmiş ya da bir sürü işte dönem geçmiş ama hep sizi hatırlamış, hep sizi istemiş, hep bu çarkta, bu düşüncede hep kaldım. Buna çocukluk de, çömezlik de, ne dersen de, yani belli bir geçitten geçememiş, gidememiş, gitmiş ama gidememiş, döngüsünü toparlayamamış. Neden bu haldeyim bilmiyorum. Hani doğru olmalıyım, işte hani ben normalde bu değilim dediği de bir yer var. Ama orada tamamlanamayan ve iç dış olan yerde duruyor ve kesinlikle ruhu dinginleşmiyor. Zihin devamlı onu her şeye yöneltiyor. Sizi serbest bırakamadığını söylüyor aslında zihninde. Yani bu onun belki de cezası olabilir. Çünkü burada bir yenilgiden de bahseder. Yani ben kendi düşüncelerime yenildim de diyor. Hem de bir yandan da ben bunu hak ettim diyor. Bu demin de zaten kılıçların dokuzlusu çıkmıştı. Bence deminki zihin ve kalpte de siz vardınız arkadaşlar. Yine kupaların beşlisi de vardı. Ben öyle algıladıysam burası öyledir. Onu da söyleyeyim. <laughs> Burada bir şekilde aslında uykusuzluk ve saplantılı düşünceler arasında, o umutsuzluk arasında, suçluluk arasında kalıyor arkadaşlar. Kafasından geçiriyor ve hiçbir zaman olmayacak bir şey hakkında nasıl kaygılanabilir ki bir insan? İşte öyle kaygılanıyor. Korkunç korkunç düşünceler geliyor aklına. Ama burada bir püf noktası var. Bu püf noktası da sanki böyle bir şeylerle baş etmesi gerekiyor zihninde. Muhtemelen o kaygılandığı konular sizinle ilgili değil. Başka bir gerçekle alakalı. Onu şişiren, onu işte bu hale getiren onlar. Yani onlar sanki canavar, siz işte deminki gibi Pegasus olan o temiz kanatlı at olarak veriyor size. Ve size hala inanıyor, güveniyor, hala sizi kendisi gibi görüyor diyebiliriz. Burası belki de belli bir zaman sonrasında işte 4 ay, 4 hafta, 4 yıl sonrasında da hortlayacak olabilir diye de ufak bir ayrıntı vermek istiyorum aynı zamanda. O zaman kalbe geçelim.
Evet, kalpte aslında artık olaylar olaylar diyor. Yani diyor ki artık hani bir şeyleri başlatacağım, kıracağım, dökeceğim. Yani artık yalnız kalmak istemiyorum diyor. Yani bu savruk olmuş, tutumsuz olmuş, kendini beğenmiyor ve kalbini yansıtamadığı için ve bazı gerçekleri de yansıtamadığı için o çıkmazda duruyor ve sizin hala ona güvenip güvenmediğinizi merak ediyor. Yani belki de bundan dolayı da korkuyordur. Orada bir çekinme var. Ve belki de sizden kuşku duyuyor kalbi. Yani hala bana sadık mıdır ya da güven konusunda acaba onu hüsrana mı uğrattım, güvenini mi sarstım? Yani oysa ki hani güvenli olana sığınan kendisi. Yani diyor ki tüm karmaşadan kaçıp aslında sana sığınmak istiyorum diyor. Ve kalp bakın kılıçla açtı. Kalbinde uçuşan yine kılıçların beşlisi kalbiyle savaşıyor. Kalbindeki kararlarla savaşıyor. Kalbindeki size olan sevgisiyle, aşkıyla, ilişkisiyle savaşıyor. Burada biliyor ki geçmişte yaptıkları yüzünden yargılanacak ve diyor ki yani gitmekten başka çarem var mıydı? Sen benim için tek kıymetli olansın. Ben seninle aynı yörüngedeyim hala diyor. Ve yani burada gitti hani belki de çok bu hale geleceğini bilemiyordu. Yani nasıl bu hale geldik konusu var. Bir yandan da başkalarına bir şeyler ispat edeyim derken de sizi kaybetmiş olabilir tabii. Diğer taraftan bu kadar kendini hani ortalıklara, olayların içerisine bırakıp belki de hani en iyisi hani bu ilişkide ne kadar seni sevsem de severek ayrılalım dediği o noktaya gelmiş de olabilir. Şimdi burada iki tane kart atmıştı arkadaşlar. Diyor ki artık dayanamıyorum. Adım atacağım. Geçmişten ders almam gerekiyordu. Ama düşüncelerimi hayata geçirmek zorundayım. Yani şu anda arkadaşlar, yani yeni bir aydayız. Tabii ki zamansız zamana bunlar. Bütün bakımlarım öyle zaten ama ne zaman karşılaşırsanız karşılaşın işte tam da şu anda oluyor. Geçmişten ders alması gerekiyormuş ruhun ama şu an kendi düşüncelerini hayata geçirmek istiyor. Dayanamıyorum diyor. Yani ben diyor seninle tamamım. Yani sana bir şey belki de sormam gerekiyor. Böyle bir adımı var. Yani birdenbire tutamayıp kendini 24 ve 25 gelmiş sırayla bu arada ruhlarda. Yani burada ruhu çalkalanıyor arkadaşlar. Tutamıyor artık kendini.
Ve ne olursa olsun belki geçmişi değiştiremez ama en azından sizinle ilgili bir tavrı görmek isteyebilir. İleride belki de ortaya çıkartacağı bir şeyi şu anda görmek istiyor olabilir. Biraz sanki deneme yanılma, biraz böyle sınava tabi tutma gibi huyları varsa bir kısmınızda olabilir. Buralarla da aslında besleniyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ama yani burada gerçeği yansıtmayacak. Yani o içindeki şeyler duracak. Sırlar duracak. Patlatamayacak oraları. Ama düşüncelerini hayata geçirme konusunda kesinlikle çok istekli ve ortaya çıkacak. Onun bunun fitlemesiyle bir şeyler ortaya çıktıysa da artık onlar da aydınlanacak aslında. Birkaç şeyi anlatacak. Yaşadığı işte bu, bunun yüzünden. Anında işte şunu düşünme, düşünme gibi. Belki de onun peşini bırakmayan bambaşka bir şey anlatacak. Kendi geçmişiyle ilgili bir şey anlatabilir. Önceden verdiği bir sözü tutabilir. Büyük bir fikri sizinle şekillendirmek üzere geldiğini söyleyebilir. Size saygı duyarak ve bağlarınızı aslında daha da derinleştirmek için geliyor ve bu bir adet, gelenek veya işte kişiye özel bir durumda kaynaklı bir davranışı varsa ondan rahatsız olmuşsanız onunla ilgili acı gerçeği anlatacaktı olabilir. Geçmişi silemiyor ama yeni bir hikaye yazmak istiyor. Yeniden dönüşmek ve yeniden birbirinizin yolunda olmak isteyecek. Ve sizi anılarda belki de kalmak istediniz ama o iyi ve kötüyü artık ayırt eden tarafta. Bu yüzden de bildiğini gösterecek, bu gücünü de göstermek isteyecek ve bazı vakaları, bazı durumları geleceğe yürütmek istiyorum diye yorum yapacak arkadaşlar. Şimdi burada kısaca bir sırları vardı. O sırlarla ilgili bilgi almak istiyorum. Peki ne saklıyorsun? Nedir anlatamadığın? Şöyle biraz renklendirelim ortalığı. Renklendirelim derken arkadaşlar aslında tamamen farklı farklı destelerden alarak yürüyeceğim. Evet, nedir sırrın?
Evet, nedir sırrın? Ve nedir sırrın? Bir de şuradan alalım. Evet, nedir sırrın? Bu da son olsun arkadaşlar. Şurada bir ters dönüş olmuş, kusura bakmayın. Hay Allah. Burası neden böyle olmuş acaba? Ama alacağım buradan. Artık niyet ettiğim için. Hop. Allah Allah. İkişer üçer falan dönmüşler bir de. Böyle bir tamam herhalde. Evet. Nedir sırrın? Evet. Bakalım. Şöyle koyduk buraya. <clears throat> İnanır mısın bilmiyorum. Burası çok ani konular ve resmen bir uğursuzluk gibi değiştiremediğim konularla ilgili diyor. Bazıları ev hayatıyla ilgili, ani değişiklikler ve yer değişiklikleriyle ilgili. Bakın The Moon, yani yine sırların enerjisi geldi. Bir gecede aslında belki de gerçekten büyük bir tartışmayla, bakın fırtına, bahçe, moon, ağaç, samyeli, rahatlama. Yani bir şekilde hani masaja mı gittin acaba <laughs> diyesim var. Yani burası ev hayatındaki ilişkilerle alakalı iki yöne bölünme diyebiliriz. Ve bir değişim söz konusu olmuş. Belki de ona dokunmuyorum dediği birisine dokundu. Veya işte almadığım dediği bir şeyi aldı. Çiçeklerden iki tane var. Sanki gitmediği bir tatil, yani gitmedim ben dediği yere gitmiş. Ve inan dediği yerde aslında inanmayın diyor kartlar. Kendine güvenerek hareket etti. Ve şu anda da aslında bunu burası ona uğursuzluk getirdi ve bir fırtınaya kaldı. Ve tüm ulaşılacak kıyılar kapandı. Yani bugün geleceğim dediyse o gün gelmedi.
Evet, yani bu kadar açık olabilir. <laughs> Ancak ve ancak bütün destelerden topladım gördüğünüz gibi. Tekrar söylüyorum, inanmak, çiçekler, samyeli, ağaç. Zaten ayın kartı rahatlama, fırtına, bahçe ve şöyle kendisinin hali. <laughs> Evet, kendisini iyi hissetmiş bayağı. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.